Aport kızım gel. Aport. Aport kızım. Hani. Aport. Aport kızım. Gel. Linda. Aport. Gel. Linda. Gel. Hani. Gel. Linda gel. Hani kızım. Gel. Gel. Hani. Aport, aport. Tut kızım, tut. Gel, getir gel. Linda gel. Tamam gel, getir. Geç kızım, gel. Gel. Hayır, getir. Getir, hayır. Aport. Gel. Şşt, buraya gel. Getir. Otur. Hayır. Şşt. Otur. Otur. Hayır dedim değil mi? Hayır. Şşt. Bırak. Tamam, bırak. Bırak. Şşt. Hayır. Aferin kızım. Hadi bak. Haydi.